Herkese merhaba arkadaşlar, ben Katil Ejder TR ve bugün sizlerle ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz. Fakat arkadaşlar yanımda kuzenim var, kardeşim var ama killer'ım olmazsa olmazım. Hoş geldin. Fakat kuzenimin sesi çıkmayacak. Ben arkaya birkaç ses koyacağım. Ondan ağzından çıkacak sesler tabii. Biz şey yapmayacağız, canlandırmayacağız. O başka uygulamalardan konuştuğumuz için sesimiz videoya yansımıyor. Daha önce çekmeyi denedim. Bugün olmadı. O yüzden lütfen kusura bakmayın. Arkaya müzik eklerim. En sonunda kendi sesimi tekrar ekleyeceğim. O zaman izninizle şimdi artık biz videoya bir geçelim. Bu arada arkadaşlar böyle videoların devamı için like atmayı unutmayın. Beğendiyseniz veya hangi oyun oynamamı istiyorsanız yoruma yazın. Bunları bana belirtin lütfen. Ben de ona göre video çekeyim. Bir de kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. 30 aboneye ulaşmak istiyorum. 15 like gelirse de devamı gelecek, emin olabilirsiniz. O zaman artık cidden videoya geçelim. Sıktı. Bayağı uzattık.
Merhaba arkadaşlar. Katil Ejder TR kanalına abone olmayı ve like atıp yorum yapmayı unutmayın.
For the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me free.